Hadouken! Get over here!
Herkese merhabalar arkadaşlar. Dövüş Oyunları Merkezi'ne hoş geldiniz tekrardan. Sıfırdan ustalaşmaya serimizin, 20 bölümlük serimizin ikinci bölümü olan barlar ile karşınızdayız. Adından da anlaşılacağı üzere bu bölümde 2 adet barımızdan harcayabileceğimiz, sol altta gördüğünüz ve üstte yeşil 6 adet gördüğünüz barımızdan ve onları nasıl kullanabileceğimizden ve nerede kullanmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi süperlerle başlamak istiyorum. Sol alttaki 3 yazan şu an barla başlamak istiyorum çünkü o çok daha basit. Oyunda 3 adet süper hareket vardır. Süper move. Seviye 1, seviye 2, seviye 3. Şuradan görebilirsiniz Süper Arts'ta. Seviye 1, seviye 2, seviye 3. Adından da anlaşılacağı üzere seviye 1 süper barı 1 bar harcar. Seviye 2 süper barı 2 bar harcar. Seviye 3 süper barı da 3 bar harcar. Ve ona göre de güçleri, hasarları, önemleri artıyor. Şimdi eğer soracak olursanız madem 3 en güçlü, niye hep 3'e biriktirip 3 atmıyoruz? Bu en yanlış tanılardan biridir. Çünkü oyunda toplamda biriktirebileceğiniz bar sayısı 6. Yani siz 3'e geçerseniz ya 3'te durursanız, beklerseniz 3 yapacağım diye çok fazla boşa bar birikimini engellemiş olursunuz. Bu arada bar hasar aldıkça ve hasar koydukça, blokladıkça, parry yaptıkça her şeyde bar birikir zamanla. Seviye 1 süperler o yüzden çok önemli. Seviye 2 süperler çok daha nadir kullanılır. Genelde invincible oldukları için, yani hasar alınamaz durumda oldukları için çık peşimden olarak kullanabilirsiniz. Ama her karakterinki farklı. Tabii ben şu anda Ryu olduğum için Ryu'dan bahsediyorum. Ama dediğim gibi en iyi harcama metodu bence, yani genellikle birinci seviyelerdir. Nasıl kullanırsınız birinci seviyeleri? Önce bir göstereyim hareketleri. Bu birinci seviye. Bu ikinci seviye. Bu da üçüncü seviye. Gördüğünüz gibi hasar hep artıyor. Seviye 1 süperleri genelde ya normallerden sonra yüksek hasar için ya da başka bir şey ulaşamayacak durumda. Özellikle bu çok önemli. Başka bir şey ulaşamayacak durumda. Örneğin bunu yaptıktan sonra tek yapabileceğiniz şey bu. Yani bundan sonra hiçbir hareketiniz komboya devam edemez.
hiçbir şey yapamazsınız yani. Hiçbir şey zamanınız yok. Sadece seviye 1'i kullanabilirsiniz. O yüzden genelde Ryu oyuncuları köşede overdrive aduketten sonra bunu harcarlar. Ve değeri çok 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 daha artar. Seviye 2 süperler de kullanılabilir tabii. Yani örneğin mesela Ryu'da seviye 2 süper charge'lanabiliyor. Yani şarj alabiliyor. Bekletebiliyorsunuz. Ve bekletince combo açıyor. Hani mesela şöyle bir durumda harcarsanız çok büyük hasara gidebilirsiniz. Pardon. Seviye 3 süperlerde oyunu bitirmek için, genellikle oyunu bitirmek için çok yüksek hasar verebilmek için kombolarda kullandığımız hareketler. Şimdi süperleri önemli kılan, süperleri çok üst düzeye çıkaran bir özellik de hasar düşümünün %50'de sınırlı kalması. Peki bu hasar düşümü ne demek? Şimdi siz her seferinde combo yaptığınızda, yani her combo ilerledikçe kombonun hasarı düşer. Hani mesela şunu yaptım. Solda hasar şeyini de görüyorsunuz ortada siyah şeyin en sol üstündeki şeye bakın. %100 hasar vurmuş. 300 hasar vurmuş. %100 hasar. Şimdi 2 hit bir combo yaptığımda bu %90'a düşecek. 3 hit combo yaptığımda %80'e düşecek. Böyle böyle devam edecek. Bakın şimdi düşecek. Görün %25'lere kadar düştü. Bunun sonuna süper eklerseniz %50'den aşağı inmiyor. Hani %25'ten direkt hop %50'ye çıkıyor hasar. O yüzden böyle uzun komboların sonuna süper eklemek her zaman daha mantıklı. Hemen örneğin göstereyim. Pardon. <laughs> Bugün beceriksizim. Ha nasıl bir kombo yapacağımı da bilmiyorum ki şu an. Gördüğünüz gibi şu an %17'ye kadar indim bu şeyleri. %17'nin sonuna eklersem ya şu an çok kötü bir combo yaptım. Ama %50'ye çıktığını gördünüz yani. %17'nin sonuna eklemeye çalışacağım. Niye süper çıkmadı bilmiyorum. Beceremedim. Bu combo biraz zor.
Gördüğünüz %17'den hop %50'ye çıktı. Yani artık kombonun sınırlarını zorladığınızda çok yüksek hasara ulaşabilmek için tek yapabileceğiniz şey süperler arkadaşlar. Bu süperlerin inputlarına şuradan bakıp kendiniz çalışabilirsiniz. Peki bu süperler neylerden iptal edilebiliyor? Sadece özel hareketlerden, yani normal iptal edilebilen her hareketten seviye 1 ve seviye 2 süpere çıkarsınız. Yani mesela bundan seviye 2'ye, seviye 1'e pardon. Bundan seviye 1'e çıktınız. Seviye 2'ye de çıkarsınız. Ama Shoryuken'den mesela geçen Shoryuken'den seviye 3'e bağladım. Shoryuken'den seviye 3'e çıkamazsınız. Cancel bağlayamazsınız. Seviye 2'ye de seviye 1'e bağlayamazsınız. Sadece seviye 3'e bağlayabilirsiniz. Mesela şu an seviye 1 denedim olmadı. Seviye 2 denedim olmadı. Ya da aynı şekilde Hadouken'den de seviye 1 olmuyor. Seviye 2 olmuyor. Ama seviye 3 her türlü olur. Seviye 3 özel hareketlerden sonra çıkarabileceğiniz tek şey. Tabi bazı istisnalar var bazı hareketlerde. Örneğin Ryu'nun Donkey Kick'inden sonra ya da şundan sonra seviye 2 çıkarabiliyorsunuz. Büyük hasara gidebiliyorsunuz. Ama genelde seviye 1 ve seviye 2'ler ya düz normal halde atıp ya da normallerden sonra atabiliyorsunuz. Yani özel hareketlerden sonra sadece seviye 3 atılabiliyor. Her karakterin komboları, durumları falan farklı. Benim rehberlerimde görebilirsiniz. Her süpere bir combo en az gösteriyorum işe yarayan. Çok da süperlerden bahsetmek istemiyorum. Hani ama eğer süperleri çalışmak istiyorsanız en yapmanız gereken şey, yani çalışmanız gereken şey şöyle kombolar olacaktır. Ya bunları 10-15 kere kaçırmadan yapacak kadar çalışın. Mesela Shoryuken'den seviye 3'e. Hızlıca iptal etmeniz gerekiyor. Ya bunu nasıl yapıyoruz? Mesela Shoryuken'in input'u ileri aşağı ileri, değil mi? Şimdi aşağı ileriyi bir kere zaten yapıyorsun Shoryuken'i yaparken. O yüzden mesela Shoryuken'in sonuna sadece aşağı ileri tekme yaparak, burada görüyorsunuz input'u. Shoryuken'in sonuna sadece aşağı ileri tekme yaparak bunu Süper 3'e bağlayabiliyorsunuz. Yani şöyle.
Bunlara çalışın. Combo çalışırken zaten bol bol süper harcayacaksınız. Şimdi önemli kısma geçmek istiyorum ben. Drive hareketlerine. Drive hareketleri üstteki 6 barı harcayarak yapılan hareketler. En basitinden X hareketler, yani güçlendirilmiş özel hareketler yapmanızı sağlıyor. Ne? Aduket'i güçlendir, bunu güçlendir, bunu güçlendir. Yani her şeyi güçlendirebiliyorsunuz, bütün özel hareketleri. Özel hareketleri güçlendirmek çok önemli olsa da genelde daha önemli şeyler de var. Örneğin Drive Parry. Şu olay birazcık gelişmiş bir olaydır. Yeni başlıyorsanız çok pek sizden kullanmanızı beklemiyorum. Ama yüksek seviyede özellikle çok önemli bir olay. Bu olay öncelikle hareketleri, yani düşmanın hareketlerini ekart etmenizi sağlıyor. Hemen şuradan açalım. Mesela Honda bana saldıracak. Ben Honda'nın bütün hareketlerini ekarte ediyorum. Ama sürekli barım gidiyor. Yani şu an training'de olduğum için doluyor ama normalde gidiyor. Peki bunun nasıl bir etkisi var? Neredeyse yok. Hiçbir işe yaramıyor şu an. Bunu o yüzden böyle kullanmayacaksınız. Bunu Perfect Parry dediğimiz şekilde kullanacaksınız. O da tam hareket geldiği an orta yumruk ve orta tekmeye basmak olacak. Bu sayede full komboya girebiliyorsunuz ve punish, normalde cezalandırılmayan hareketleri cezalandırabiliyorsunuz. Böyle yaparak. Ama zamanlaması gerçekten zor yani. Ama bu oyunda sadece bununla cezalandırılabilen bir sürü hareket var arkadaşlar. O yüzden bunları bilmeniz önemli. Aynı zamanda eğer perfect parry yaparsanız barınız tamamen geri doluyor arkadaşlar. O yüzden o da çok önemli bir özellik. O yüzden Honda'lar size böyle kafa atmaya çalıştığı zaman perfect parry'lerle karşılık vermenizi, çalışmanızı öneriyorum. Başka bir kullanışı da bu hareketin, hemen bunu kapayım. Başka bir kullanışı da bu hareketin parry rush dediğimiz, yani parry'yi şey cancel'lama, koşmaya cancel'lama. Bu ofansif olarak çok güçlü bir özellik. Ya bununla mesela yukarıdan komboya girebiliyorsunuz. Aşağıdan komboya girebiliyorsunuz. Kapmaya gidebilirsiniz. Bu ofansı, hemen ofansı arttırmak için yapılan bir özellik. Özellikle rakibi düşürdükten sonra rakibi 50-50'ye sokmak için.
Bunu yapmak bir barınızı harcıyor. Yani 1.1 bar diyelim. 1.1 barınızı harcıyor ve 1.1 bar için çok efektif. Aynı zamanda kombolara da devam edebilmenizi sağlıyor bazı kombolara. Hani örneğin level 2 süperden sonra da ben yapamadım şu an ama bir sürü komboya ulaşmanızı sağlıyor. Bunlar yani bu Drive Parry Rush Cancel normallerden de iptal edilebiliyor arkadaşlar. Yani mesela şöyle yapıp bundan sonra komboya koşup devam edebiliyorum. Cancel'layıp. Bunun için de parry'e basmanıza gerek yok. Parry'e basmanıza gerek olmadan direkt iki ileri yaparak otomatikman parry drive rush cancel yapmış oluyorsunuz. Ve büyük hasara sebep olabiliyorsunuz. Ama bir bar yerine eğer böyle yaparsanız 3 barınız gidiyor. Yani toplam totalde iki kere bir komboda iki kere koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün barı tükettim bir komboda. Ama yani maç bitirirken ya da şey yaparken iki kere koşmanız combo içinde çok iyi olacak. Çünkü her round barınız fulleniyor. Her round başı. Onun dışında oyundaki en önemli özelliklerden bir başkası da Drive Impact. Drive Impact'i de ağır yumrukla ağır tekmeye aynı anda basarak ya da tuş atayarak yapıyorsunuz. Drive Impact çok güçlü bir özellik. Drive Impact rakibi eğer rakip bir hareket yaparsa siz Drive Impact yaparken eğer ekranın ortasında rakip bir hareket yaparsa hemen bir yapsın. Bakalım ne yapsın. Mesela attıralım şöyle. Gördüğünüz gibi full combo açıyor. Buna karşılık nasıl vereceğim diyorsanız siz de ya bunun bir sürü karşılığı var aslında. Yani bunu counterlamanın bir sürü yolu var. Bunu genelde yeni başlayan oyuncular of çok güçlü, çok bozuk, ne yapacağım ben diye sinirleniyorlar. Ama bunu karşılamanın çok kolay bir yolu var arkadaşlar. Hemen onu göstereyim size. Rakibe hemen attıralım bir Drive Impact. Rakibe Drive Impact attırdık. Siz Drive Impact'i eğer bloklarsanız bloklayamazsınız. Eğer siz bir şey yaparsanız o Drive Impact sırasında bir şey yaparsanız Counter'ı yersiniz, full combo'ya girersiniz. Peki ben Drive Impact'ten nasıl kaçarım? Drive Impact'ten şöyle kaçarsınız arkadaşlar. Ya rakibin Drive Impact'ine tepki verip kendi Drive Impact'inize vurup full combo'ya girersiniz. Ya da kapabilirsiniz. Drive Impact'ler gayet rahat bir şekilde kapılabiliyor. Yani bayağı yüksek mesafeden de kapabiliyorsunuz yani. Ya da zıplayıp cezalandırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zıplayarak da cezalandırabiliyor. Bu 3-4 farklı şekilde bu şekilde Drive Impact'i bozabiliyorsunuz. Drive Impact'in en tehlikeli olduğu yer köşe. Çünkü köşede eğer garda dursanız bile full komboya sokuyor rakip size. Hemen göstereyim. Otomatik blokta şu an blok alıyor, görüyorsunuz. Blokladığı halde full komboya girdim. Ya bu genelde oyunda şu an ilk daha yeni çıktığında oyunun herkesin çok sıkıntı çektiği bir olay. Ama dediğim gibi gözünüz açık olsun. Size Drive Impact'e basın ya da kapın ya da zıplayın. Bir şekilde hani çaresiz bir şey değil bu. Bir başka Drive Bar'ı harcama yöntemi, o da çok önemli. Drive Reversal. Drive Reversal ise çok baskıda kaldığınızda ya da korktuğunuzda rakip size çok blok baskısı yaptığı zaman rakibi itip çekil önümden, çekil önümden diyormuşsunuz gibi düşünün. Hemen onu göstereyim size. Daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi blokladıktan sonra 3 bar harcayarak Drive Reversal atıp rakibi uzaklaştırıp sizi daha aktif olmanızı sağlıyor. Özellikle köşeden çıkmak için çok önemli. Ya da bazı karakterler 50-50 karakterlerinin 50-50'lerini yememeniz için çok iyi bir hareket. Onu da ileri ve Drive Impact'e basarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın blok diye ileri Drive Impact, bu tarz reversal çıkarabiliyorsunuz. Bunları zaman geçtikçe çok daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Oyunu oynadıkça, rank attıkça ya da çalıştıkça daha iyi anlayabileceğini düşünüyorum. Bu videonun sonuna geldik. Gelecek bölümde anti-air'lar, yani zıplama counter'ları ve guard'lardan bahsedeceğim. Koruma alma ve anti-air üzerine bir rehberimiz olacak. Kanalımıza abone olmayı ve sosyal medyalarımızı takip etmeyi, Discord'umuza katılmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.